Şimdi şöyle bir durum var. Sabahtan derse girdim. Derste e, hocalar hangi ekipmanları, hangi aletleri almamız gerektiğini bize söylediler. E, ve salı gününe kadar temin edin dediler. Şu an onu almaya çıkacağım. Ondan önce de zaten videolarda gördüğünüz kadarıyla az biraz temizlik yaptım. Ve e, şey geçmek istedim, yorum geçmek istedim. Şu an çarşamba günündeyiz. Saat on bir elli beş ve e, normalde yapmamız gereken dört saatlik, yani dört ders saatlik dersi iki tane mi, üç tane mi artık bilmiyorum, Zoom konuşmasına sıkıştırdık. Bayağı hızlı geçti zaten. O yüzden şimdi şunları bir temize geçmem lazım acilen. Kaçta olduğunu bilmediğim bir organik kimya dersimiz var. Acele etmem lazım ama şimdilik hoşça kalın, ben bunları yapa duruyorum. Dedim ki minik bir update geçeyim. Ee, şu an saat işte yediye geliyor. Yeni kendimi toparlayabildiğim için şimdi çekebiliyorum bunu. Gerçekten çok yoruldum. Hani çarşamba günleri gerçekten yorucuymuş. Pazartesi günleri seçmeli dersler olduğu için böyle yormuyor. Ama çarşamba günü hem biyoloji hem de organik kimya gerçekten yordu. Normalde de yarın aslında benim dersim var sekiz buçuktan beş buçuğa kadar. Okul ikiye ayırdı. Zoom, daha doğrusu Zoom üzerinden değil de e, internet üzerinden yapıldığı için ikiye ayırdı. Hocalar bizi daha kolay gözlemleyebilsin diye. İkiye ayrıldığında ben soyadımdan dolayı ikinci gruptayım. E, ikinci grup Perşembe günü gelecek. O yüzden normalde benim salı günüm boş olacak gibi görünüyor.
Dedim ki şimdilik bitsin. Çünkü gerçekten bugün çok yoruldum. Daha fazla beynim de alacak konumda gerçekten değil. Alpi ile tanıştırayım sizi. Alpi merhaba de herkese. Ay. Neyse, Alpi ile de tanıştığınıza göre. Bugünlük ders çalışmadan bu kadardı. Sonrasında ne olur bilmiyoruz. Alışık değilim sokakta video çekmeye. Sokakta ses kaydetmeye alışığım ama video çekmeye asla. Hızlıca evden çıktım. O yüzden dışarıda çekiyorum. Ee, maskemi taktım. Hızlı bir şekilde diş deposuna gidip eşyaları temin etmeye çalışacağım. Tamamdır. Yeni kendime geldim. Gerçekten bir alışveriş oldu. Neden bu kadar yoruldum bilmiyorum ama yoruldum gerçekten ve evin en saçma yerlerinde video çekiyorum. Çünkü neden olmasın. Ee, alışverişimizi yaptık. Perşembe gününe hazırım. Protez dersine. Ve kendimi usta gibi hissediyorum. Net bir şekilde. Yolları elimde alet çantasıyla yürüdüm. <laughs> Gelirken fark ettim ki saat altı buçukta yarın olması gereken Türk İlke ve İnkılapları dersi bugün altı buçuğa alınmış. Çünkü neden olmasın? Çünkü yani.
Gerçekten nereye gidiyor anlayan varsa bana açıklayabilir mi? Hani sabah uyanıyoruz, bir iki derse giriyoruz, belki üç derse giriyoruz hadi. Gün bitiyor. Anlam veremiyorum. Hani bir sabah uyanıyorum, bir de akşam olmuş oluyor. Hani bugün nereye gidiyor? Çayımı alıp anlamadığım yerleri anlamaya gideyim. Becerebilecek miyim ben de bilmiyorum. Deneyeceğim ama elimden geleni. Zaten dersime çalıştım. Hala anlamadığım minik yerler var ama hani hepsine bir gözden bir daha geçirdim. Ee, şu an yapacağım aslında tam olarak yapmam gereken bir şeyim kalmadı. Yani işlerimi kendi gözümde en azından bitirmiş bulunmaktayım. O yüzden galiba bu haftayı şimdilik burada sonlandıracağım. Ee, aslında yarın bitecek. Farkındayım ama pazar sabahları videoyu koymaya çalıştığım için şu an videoyu burada bitirmek zorundayım. Bu arada e, umarım eğlenmişsinizdir, videodan zevk almışsınızdır. Korona zamanı olduğu için hani e, belli ihtiyaçlar olmadığı dışındaki bunlar salı gününe yetişmesi gereken, almam gereken ekipmanlardı. E, ihtiyaç dışı olmadığı sürece dışarı çıkmamaya çalışıyorum. Kendimizi koruyoruz, maskeyle çıkıyoruz. O yüzden çok eğlenceli bir vlog oldu mu bilmiyorum. Yaklaşık yani bir oda içerisinde geçen veya bazen mutfağı da içine alan bir vlog oldu. Onun genel anlamda bence iyi bir haftaydı. Ve e, kendimi derslere odaklayabildiğime gerçekten şaşırdım. Hani derste kopmadım. Genel anlamda bence çok tatlı bir haftaydı. Özellikle hocalar fazla tatlıydı bence. Yani böyle şey oldum. Ya <laughs> hani galiba beklemiyordum böyle. Dediğim gibi bunu önceden söylediğimi hatırlamıyorum ama galiba hocaların hoca hoca hani böyle soğuk hoca böyle gelmeyin bana modu falan olur diye düşünüyordum üniversitede. Ama bayağı tatlı herkes. O yüzden çok mutlu oldum. Ee, genel anlamda ben bu haftayı çok sevdim. Umarım siz de izlerken hoş eğlenmişsinizdir. Evde birkaç metrekarelik alanda geçen videomdan. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlara da bir şeyler yazabilirsiniz. Ben gayet mutlulukla okuyorum. O yüzden şimdilik bu videodan bu kadar. Hepiniz e, yeni akademik yılınızda hepinize başarılar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.